Ben Aziz Deniz, İsmail Y K'nın birçok kliplerinde seve seve katkıda bulunduk. Çünkü İsmail Y K bir başarıdır ve markadır. Birlikte çalıştığımız e, kaç klip oldu bir düşünelim. Hep seninle olmak, çikolata gibi, avucunu yala, yaktırdın bir sigara, ayvayı yemiş ve o kadar çok klip oldu ki
O kadar çok klip oldu ki <laughs> ben olsam ben de hatırlamazdım. Aşkına memnun olmuşum, günahım oldun dilber.
aynen buydu. Sonra Bana Neden Kıydın ve Cehennem.
Tabii yanı sıra birçok Nordrhein-Westfalen konserlerinde de beraber birlikte olduk. Çok da eğlenceli geçti. Güldük, eğlendik ve coştuk. Bu ne demek oluyor?
Nice İsmail Y K klip ve konserlerine.